Uzmanların ise bayram ikramiyesi ile ilgili tahminleri var. iki bin yirmi üç Emekli Kurban Bayramı ikramiyesi ile ilgili iki senaryo var. Bunlardan birincisinde emekliye yüzde elli bayram ikramiyesi yapılması yer alıyor. Bu senaryoya göre emekli bayram ikramiyesi üç bin T L'ye yükselecek. Nokta. Diğer senaryoda ise emekli bayram ikramiyesine yüzde yüz zam bekleniyor. Bu durumda da bayram ikramiyesinin dört bin T L olacağı konuşuluyor. Emekli bayram ikramiyesi zammı konusunda kararı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı verilecek. Önümüzdeki haftaya kadar bayram ikramiyesi zammının açıklanacağı tahmin edilmektedir. Emekli Kurban Bayramı ikramiyesinin ödeme tarihleri de belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bayram öncesinde ikramiyelerin hesaplara yatacağını duyurdu. Yani en geç on beş Haziran'da bayram ikramiyesi ödemeleri gerçekleşecek.
Emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak sorusu son gelişmeler ile takip ediliyor. iki bin yirmi üç Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ödeme kabine toplantısının ardından belli oldu. S S K, Bağkur, E Y T emekli bayram ikramiyesi bu yılda gerekli kişilerin hesaplarına yatırılacak. Milyonlarca emekliyi ilgilendiren bayram ikramiyesi ne zaman yatacak?